Hayata gelmek ister misin diye kimse fikrimizi sormadı. Ölümü de hayatın sonuna biz koymadık. Yeryüzünde insan ırkı olarak ortaya çıkışımızın nedeni ne? Bilimsel bulgularla bir yaratıcının varlığını ya da yokluğunu ispatlayabilir miyiz? Bizi bir insan olarak taş, toprak, kayadan ayıracak açıklamamız ne olacak? Ya varsa ya doğruysa endişesinden nasıl kurtulacağız? Ölümden sonra yeniden yaratılış yoksa iyilik kötülük ne olacak? Karşılık bulmayacak mı? Yüz binlerin kanına giren zalimler ölünce kurtulacak mı? Yaratıcıyı neden görmüyoruz? Ölüm, eşiği geçtiğimizde bizi ne bekliyor? Merhaba değerli arkadaşlar. Yaşam ve ölüm. Her ikisinde de bizim bir dahlimiz yok. Hayata gelmek ister misin diye kimse fikrimizi sormadı. Ölümü de hayatın sonuna biz koymadık. Ana babamızı, milliyetimizi, yaşayacağımız ülkeyi biz seçmedik. Kadın veya erkek, cinsiyetimizi de biz belirlemedik. Bir benliğimiz var, bir kişiliğimiz var. Benliğimizle diğer insanlardan farklı olduğumuzun da bilincindeyiz. Konuşma, düşünme, üretme, öğrenme, öğretme ve daha birçok yeteneklerle donanmışız. Kalbimiz, akciğerlerimiz, ter ve salgı bezlerimiz, İç organlarımızın hemen hepsi bizden bağımsız, bize sormadan, bizi hayatta tutabilmek için canla başla işlerini yapıyorlar. Fiziksel donanıma ek olarak inanç, mutluluk, korku, üzüntü, öfke, merhamet, adalet gibi nice duygusal özelliklerle bezenmişiz. Hepsinin üzerinde akıl ve irade dediğimiz bir kontrol mekanizması yerleştirilmiş en tepeye. İyilik ve kötülük elimizin altında. Her ikisini yapmaya da yeteneğimiz var. Yaşamamıza uygun bir dünya, yaşamı sürdürebilmemiz için birbirine bağlı milyonlarca denge ve daha nice şey saymakla bitmez. Hiçbirinde insan olarak bizim bir dahlimiz, katkımız yok. Hepsini kucağımızda bulmuşuz. Kimimiz çiftçi, kimimiz esnaf, kimimiz doktor, kimimiz mühendis, kimimiz çalışan. Ayrı ayrı yollar tutmuşuz, ömür değirmeninde hayatımızı öğütüyoruz. Yaşam hengamesinde haksızlığı, hukuksuzluğu, eşitsizliği, insani olan her şeyi sorguluyoruz ama Varlığımızı sorgulamak kocaman bir soru işareti olarak hep bir köşede sırasının gelmesini bekliyor. Oysa insan hayatındaki en büyük soru işareti bu. Hayatın, ölümün, ölüm sonrasının bir anlam kazanması buna vereceğimiz cevaba bağlı. Yoksa bizi varoluşsal anlamda taş, toprak, kayadan ayıracak bir açıklamamız olmadan kapatacağız dünya defterini. Evet, yeryüzünde insan ırkı olarak ortaya çıkışımızın nedeni ne? Varoluşun cevabını ateizmde, deizmde ya da bilimsel bulgulardan türetilmiş felsefi yorumlarda bulamayız. Eğer oralarda arıyorsak, varoluş sorgusunu zihnimizden savuşturmak ya da tamamen silip atmak için oralarda dolanıyoruz demektir. Hani sevdiğimizden ayrılmak isteriz ama öte yandan vicdanımız el vermez. Biz de vicdanımızı yatıştırmak için bahaneler ararız ya, işte onun gibi bir şey. Bunun cevabını bilim de vermez, veremez. Çünkü bilimin uğraş alanı evrendeki işleyişi çözmektir, nedenini değil. Bilimsel bulgularla Tanrı'nın varlığını ya da yokluğunu test etmeye çalışmak abesle iştigaldir. Ama öte yandan bilimsel bulgular, inanç konusunda bir kanıya varmamız yönünde bize yardımcı olabilir. Akıl ve mantık yoluyla bir yargıya varmamız için bize bir imkan sağlayabilir. Yani bilimsel bulguları yorumlarız, felsefesini yaparız. Ki bugün gerek inananların gerekse de inanmayanların yaptığı budur. Yani bilimsel bulguları kendi felsefeleri doğrultusunda yorumlamaktır. Tabi yorumlar da egomuza, çevremize ve ne kadar objektif olabildiğimize göre değişir. Mesela Stephen Hawking'in mesai arkadaşı ünlü matematikçi Roger Penrose. Roger Penrose, Nobel ödüllü bir bilim adamı. Roger Penrose'un bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınlanan, Türkçe'ye Kralın Yeni Aklı adıyla çevrilen kitabında, evrenin kendi kendine bir diğer deyişle tesadüfen oluşma ihtimalinin on üzeri on üzeri yüz yirmi üç, yani on üzeri bin iki yüz otuzda bir olduğunu ifade ediyor. Bu rakamı neye göre çıkartıyor, orası bir başka tartışma konusu. Ama evrenin kendiliğinden oluşmasının kendi verdiği rakamla imkansız olduğunu, mümkün olamayacağını söylüyor. Öte yandan yirmi beş Eylül iki bin onda B B C Radyo dört'e verdiği bir röportajda ben inançlı biri değilim, yerleşik dinlerin hiçbirine inanmıyorum diyor. Diğer yandan bir başka örnek, genetik bilimi alanında dünyanın en önde gelen bilim insanı Francis Collins. Francis Collins, Amerika'da Ulusal İnsan Genom Araştırma Enstitüsü'nün direktörlüğünü, sonrasında Amerikan Ulusal Sağlık Enstitülerinin başkanlığını yapan bir bilim insanı. iki bin yılında ilk insan genom haritasını, bir diğer deyişle insan gen haritasını çıkarmayı başararak yüzyılın en büyük buluşuna imza atmış bir zeka.
Önceleri ateistken gen haritasını çıkarma sürecinde ateistlikten Tanrı inancına dönüyor ve dönüşünün sebebini şu cümlelerle anlatıyor. Tanrı'nın var olduğuna dair rasyonel bir temel var ve bilimsel gelişmeler insanı Tanrı'ya daha da yaklaştırıyor. Sonrasında ise Amerika'da en çok satanlar listesine giren Tanrı'nın Dili isimli bir kitap kaleme alıyor. İki farklı bakış açısı ve haliyle vardıkları sonuç da farklı. İlla varoluşun cevabını vermemiz mi gerekiyor? Vermesek ne olur? Bunsuz yaşanmaz mı? Elbette yaşarız. Hayata duyduğumuz güven sarsılmadığı, işler yolunda gittiği sürece yaşarız. Ama işlerin yolunda gitmediği anlarla yüz yüze gelme durumu var. Deprem, savaş, ölümcül hastalıklar, trafik kazası, yaşlanmak ve benzeri durumlar. Tabii bir de ölüm ve ölüm sonrası var. Koskoca bir karanlık. Orada bir yerde pusuya yatmış bizi bekliyor. Ölümden sonra neyle karşılaşacağımızı bilmemek ayrı bir sıkıntı. Haliyle varoluşa bir cevabımız yoksa ya da getirdiğimiz açıklamaya aklımız ve kalbimiz yatmıyorsa ölmek fikri hepimiz için çok korkutucu. Öte yandan pandemiler, depremler, doğal felaketler, olası bir nükleer savaş tehlikesi gibi ölüm korkusunu tetikleyen dış etkenler endişelerimizi daha da derinleştiriyor. Dolayısıyla haklı olarak ölüm korkusuyla hop oturup hop kalkıyoruz. Bu durumda insan ömrü yüz elli iki yüz sene olacak mı? Bir nükleer savaşta nasıl hayatta kalırız? Veya ölüme çare arayışları gibi haber, makale ne varsa peşine düşüp yüreğimize su serpmeye çalışıyoruz. Amaç ne? Amaç ölüm fikrini zihnimizde olabildiğince derinlere itmek. Tabiri caizse kendimizi eylemek, oyalamak. Oysa insan ömrü yüz elli iki yüz sene olsa ne olur? Onun da sonu gelmeyecek mi? Ya da olası bir nükleer savaşta buhar olup havaya karıştığımızda bizi tekrar kim bir araya getirecek? Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi doksan altıncı ayetinde şöyle buyrulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Onların her biri ister ki bin yıl yaşatılsın. Oysa uzun yaşamak onları azaptan kurtaracak değildir. Allah onların bütün işlediklerini görmektedir. Bu işin dünya tarafı. Bir de ahiret tarafı var tabii. Ölümden sonra diriliş, hesap günü, cennet, cehennem gibi tüm semavi dinlerin ağız birliğiyle yaptığı bir uyarı var. Bunu hesaba katmayan, hafife alan, inkar eden için ya varsa ya doğruysa endişesi hep olacak. Hele kişi ölüme yakınsa, ölüm kapıyı çaldıysa. Çünkü ölüm dönüşü olmayan eşik, hakiki bir ayrılış. Eşiği geçince hatadan dönme, yanlışı telafi etme, filmi başa sarma imkanı ebediyen yok. Hani derler ya son pişmanlık fayda etmez diye, işte tam da o.
Bu yönüyle işin ahiret tarafı çok daha riskli. İşte bu yüzden varoluşa tatminkar bir açıklama gerekiyor. Geçmişten günümüze varoluşa ilişkin felsefe tarihinde birbirine zıt iki temel açıklama vardır. Diğer bütün açıklamalar, kimi uzak kimi yakın, birbirinin zıttı bu iki açıklamadan birini temel alarak türetilmiş açıklamalardır. Bu sebeple iki temel açıklama üzerinden gidecek olursak, bunlardan birisi temelini dinsel öğretiden alan yoktan yaratılış açıklaması, diğeri ise maddenin ezelden beri var olduğunu, bir diğer deyişle evrenin tesadüfen kendiliğinden var olduğunu savunan materyalist açıklamadır. Materyalist felsefeye göre evreni bir yaratan yoktur. Evren öylesine kendiliğinden tesadüfen ortaya çıkmıştır. Tıpkı evren gibi insan da kendiliğinden tesadüfen ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla yeryüzünde insanın ortaya çıkışının gerisinde bir niyet, bir amaç aramak gerekmez. Taş, toprak, tahtanın varlığına nasıl bir anlam yüklemiyorsak, insanın varlığına da anlam yüklemeye gerek yoktur. Materyalist felsefeye göre hayata gelişin gerisinde nasıl bir neden aramak gerekmiyorsa, ölüm olayına da bir anlam yüklemeye gerek yoktur. Ölüm bir yok oluştur. Dolayısıyla insan gibi insanın yapıp ettikleri de yokluğa karışacaktır. Haliyle bu yorum, insan duygu, düşünce ve davranışlarını değersiz ve anlamsız kılar. Düşünün ki ömrünü iyiliğe adamış nice iyi insan var. Öte yandan zulmüyle milyonlara kan kusturmuş nice zalim var. Peki nasıl olacak bu durumda? Ölümden sonra iyilik havaya mı karışacak? Ya da zalimin yaptığı onca zulüm yanına kar mı kalacak? Bunu ne akıl kabullenir ne de gönül. Diğer yandan dinlerin yoktan yaratılış açıklamasıysa, insanın yaratıcı tarafından belirli bir amaçla yaratıldığına inanır. Bu bağlamda yaratıcı, yarattığını sınavdan geçirmeyi dilemiş ve insanı bu nedenle yaratmıştır. Ya da insanı yaratmış, ona bağışladığı akıl, irade ve yetenekleri nasıl kullanacağını denemek istemiştir. Yani insanın yeryüzünde ortaya çıkışının bir sebebi vardır, bir anlamı vardır. İnsanlar bu sınav gereğince öncelikle bir yaratıcıya inanmak ve yaratıcının rızası doğrultusunda eylemlerde bulunmak, iyilik yapmak, kötülükten kaçınmakla sorumludurlar. Hayata gelen ve akli yetisi yerinde olan her kişi, ölene dek sürecek bu sınavın muhatabıdır. Öldükten sonra tüm insanlara hesap günü için yeniden hayat verilecektir. Sonrasında insanları ahiret dediğimiz sonsuz bir hayat beklemektedir.
İyiler cennetle, kötülerse cehennemle karşılık bulacaklardır. Bu bağlamda dinsel öğretinin insanın yeryüzündeki varlığına ilişkin açıklaması kendi içinde eksiksiz, tutarlı ve tatminkardır. Ancak geldiğimiz bu noktada dini öğretinin getirdiği bu açıklamanın doğru olduğundan nasıl emin olacağız diye sorabiliriz. Bu konuda elimizdeki delillerden biri insandaki doğuştan gelen inanma güdüsüdür. Yani insanın özüne, kodlarına yazılan inanma duygusudur. Ha bu arada inanma duygusunun insanın kodlarına nasıl yazıldığına ilişkin Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle açıkladığımız Kalu Bela isimli videomuzu vaktiniz olursa mutlaka dinlemenizi öneririz. Bu videonun sonunda Kalu Bela videosunun linkini bulabilirsiniz. Evet, tüm insanlarda doğuştan gelen bir inanma duygusu vardır. Tıpkı mutluluk, korku, merhamet, adalet gibi doğuştan gelen bir inanma duygusu. Tarihten günümüze tüm topluluklarda kesilmeden gelen insanın özündeki yaratıcıya inanma duygusu. Bir başka delil ise evren ve insan. Evren ve insanın bir yaratıcı olmaksızın ortaya çıkmasının imkansızlığı. Akıl almaz büyüklükte bir evren, koca bir tarlada bir çakıl taşı misali güneş sistemi, bu sistem içerisinde insan hayatıyla birebir uyumlu bir dünya ve üzerinde aklıyla, yetenekleriyle insan ırkı. Evrenden insana birbirine bağlı ve birbirini tamamlayan, bilinen bilinmeyen milyonlarca dengeden söz ediyoruz. Bunlardan bir tanesinin bile kendiliğinden oluşması teknik ve matematik olarak imkansızken, bu dev yapının kendiliğinden oluştuğunu iddia etmek, günümüzün bilimsel ve teknolojik bulguları ışığında artık kuru bir iddia olmaktan öte gitmiyor. Üçüncü delil ise yaşarken edindiğimiz bilgi ve gözlemlerimiz. Çevremizde gözlemlediğimiz, insanlığın geliştirdiği akıllı tasarım olarak nitelendirebileceğimiz en basitinden en karmaşığına kadar tüm araç ve gereçlerde kesinlikle tesadüf ve kendiliğinden oluş yoktur. Yüz yıl öncesinde geliştirilmiş mekanik bir kol saatinden tutun da, günümüzde geliştirilmiş bir bilgisayar ya da cep telefonunda tesadüfe hiç yer yoktur. Bir cep telefonunun ham maddesinin topraktan elde edilip cep telefonu olarak bize ulaşmasında milyonlarca insanın aklı, zekası ve emeği mevcuttur. Bunların kendiliğinden ortaya çıktığını iddia etseniz hangi insanı inandırabilirsiniz? Tüm bunlar muhtemelen hepimizin zaman zaman düşünüp aklettiği çıkarımlardır. Ki bunlar bir yaratıcının varlığına aklımızı ve kalbimizi ikna etmek için yeterli delillerdir. Tapduk Emre'nin dediği gibi, bu yola akılla çıkılır, gönülle devam edilir.
Bir yaratıcının varlığına inanıyorsak, bu durumda şu soruyu sormamız gerekir. Yaratıcıyı neden görmüyoruz? Bu durumda bizi niye yarattığını, bizden beklentisinin ne olduğunu nasıl bileceğiz? İşte burada peygamberlerin, kitapların yani dinlerin gerekliliği ortaya çıkıyor. İlk insandan günümüze aralıksız gelen peygamberler bu iş için varlar. Yüce Allah'ın kullarına olan mesajını iletmek için. Kur'an-ı Kerim'de Zariyat Suresi elli altı, Mülk Suresi iki, Maide Suresi kırk sekizinci ayetlerinde şöyle buyurulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yarattı. O mutlak üstündür, çok bağışlayandır. Eğer Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat size verdikleriyle sizi imtihan etmek istedi. Öyleyse iyi işlerde birbirinizle yarışın. Hepinizin dönüşü Allah'adır. Sınavın sınav olabilmesi için yüce Yaradan'ı görmeden iman etmek gerekiyor. Eğer yüce Yaratıcıyı görseydik bu durumda bir sınavdan söz edilemezdi. Okulda sınav yapan bir öğretmenin sorularla birlikte cevapları vermesi durumunda sınav nasıl anlamını kaybederse, yüce Yaratıcıyı görmemiz halinde yeryüzü sınavının da bir anlamı kalmazdı. Kur'an-ı Kerim'de Mülk Suresi on iki, Yasin Suresi on birinci ayetlerinde şöyle buyurulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Görmedikleri halde Rablerinden korkanlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Sen ancak zikre, Kur'an'a uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. İşte onu bir bağışlanma ve güzel bir mükafatla müjdele. İlk yaratılışın bir yaratıcı tarafından gerçekleştirildiğine iman ediyorsak, yeniden yaratılışın da aynı yaratıcı tarafından kolayca tekrar edilebilecek bir eylem olabileceğine ikna oluruz. Meryem Suresi altmış yedi, Ankebut Suresi yirmi, Rum Suresi yirmi yedi, Kaf Suresi on beşinci ayetinde şöyle buyrulur. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. İnsan daha önce hiçbir şey değilken kendisini yarattığımızı düşünmez mi? De ki, yeryüzünde dolaşın bakın, Allah yaratmaya nasıl başlamıştır? İşte Allah aynı şekilde sonraki yaratmayı da yapacaktır. Şüphesiz Allah'ın her şeye gücü yeter. O, başlangıçta yaratmayı yapan, sonra onu tekrarlayacak olandır. Bu ona göre pek kolaydır. İlk yaratmada acizlik mi gösterdik? Doğrusu onlar yeniden yaratılış konusunda şüphe içindedirler.
Evet, bir yaratıcıya inanıyorsak bu durumda yeryüzündeki varlığımızın tatminkar cevabını bize semavi dinlerden başkası veremez. Her dönemde insanlığa aralıksız olarak kulluk bilincini hatırlatıcı ve yol gösterici peygamberler gönderilmiştir. Peygamber ve kitap gönderme süreci, Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ile son bulmuştur ve yaklaşık bin beş yüz senedir insanlığa yeni bir peygamber ya da bir kitap gönderilmemiştir. Bir yaratıcıya inanıp dine inanmamak, yani deizm, pratikte ateizmle aynıdır. Çünkü varoluşa dair açıklama yine karşılıksızdır. Bu yönüyle bir yaratıcıya inanıp bir dine inanmamanın insana manevi olarak katacağı hiçbir şey yoktur. Öte yandan deist ve ateist düşünce, deistler bir yaratıcıya inanmasına rağmen dinen aynı hükümdedir. Yani dinen ikisi de inkarcı durumundadır. Dinin gereklerini yerine getirmek zor değildir. İyi bir dindar olmak için ne çok zeki, ne çok becerikli, ne çok çalışkan, ne zengin, ne de güçlü olmak gerekmez. İyiyi kötüden ayırabilecek kadar akli yetisi olan herkesin kapasitesi dahilindedir iyi bir kul olmak. Asıl olan, gereken istek ve samimiyettir. Yaradanına samimiyetle yönelen, dini hafife almayan dinde yol alır. Şunu unutmayalım, eğer hayattaysak Yüce Allah'ın sayesindedir. Öyle birilerinin iddia ettiği gibi kör tesadüfler sonucunda kendimizi hayatta bulmadık. Dilediğimiz gibi yaşama ve bize bağışlanan özgürlüğü sonuna kadar kullanma imkanımız var. Çok özgürüz. Davranışlarımız, tercihlerimiz konusunda gerçekten çok özgürüz. Ama özgürlük bedelsiz olmaz. Müddessir Suresi otuz sekizinci ayetinde herkes kazandığına karşılık bir rehindir buyurulur. Bu da gösterir ki kendimizi bildiğimiz andan itibaren irademizle yaptığımız her eylemin, her tercihin sorumlusu biziz ve yaptıklarımızın tutsağı durumundayız. Bu dünya için de böyle, ahiret için de. Biz insanların hikayesi konma göçme gibi. Bizim sandığımız şeylerin hiçbirinin sahibi değiliz. Uğruna ömrümüzü verdiğimiz kazanımlarımızın hepsini geride bırakıp yanımıza bir çöp bile alamadan geldiğimiz yere toprağa dönüyoruz. Yapayalnız ve tek başımıza. En'am suresi doksan dördüncü ayette insanlara hesap günü şöyle seslenileceği bildiriliyor. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun sizi ilk defa yarattığımız gibi tek ve yapayalnız bize geldiniz. Size verdiğimiz dünyalık nimetleri de arkanızda bıraktınız. Evet, Yaşarken hatadan dönme, yanlışı telafi etme şansı her zaman var. Ama hayat bittiğinde telafi imkanı ebediyen ortadan kalkıyor. Geriye dönmek, filmi başa sarmak, böyle bir fırsat yok. Hayata duyduğumuz güven bizi aldatmasın. Yeryüzündeki denge ve sükunet, işlerin yolunda gitmesi, sağlığımızın o an için yerinde olması, ayaklarımızı yere bastıracak bir hayati tehlikeyle yüz yüze gelmememiz bizi yanıltmasın. Her şey bir süreliğine yolunda gitse dahi her an bozulma ihtimali var. Her şey yolunda gitse dahi ölüm var. Ölümden sonrası koskoca bir karanlık. Ölümden sonra yeniden yaratılışı inkar etmek, mayınlı tarlada yürümek gibi. Bir yanlış adım hayatın hedefini ıskalatır insana. Hayatın anlamını ıskalamanın bedelinin ne olacağını yaşarken kestirmek mümkün değil. Kur'an'dan anladığımız kadarıyla bunun ilk sinyalini alacağımız yer, ya eyvah ya da derin bir oh çekeceğimiz canımızı teslim etme anı olacak. Çünkü can alıcı meleklerle ilk ve son kez bir yüz yüze gelme durumu söz konusu. Nahl suresi yirmi sekizinci ayetinde zalimler için bu an şöyle anlatılır. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Melekler canlarını alırken kendilerine yazık eden kişiler, biz hiçbir kötülük yapmıyorduk diyerek teslim olurlar. Aynı surenin otuz ikinci ayetinde ise iyiler için bu an şöyle anlatılır. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Melekler iyi kulların canlarını alırken onlara selam size, yapmış olduğunuz iyi işlere karşılık girin cennete derler. Aslında hepimiz inanmayanı bile bu hayatın bedelsiz olamayacağının içten içe bilincindeyiz. Bir kereliğine ve kendi adımıza yaşamaktayız. Bir fırsatımız daha yok. Biz yaşarken bitmeyecek sanıyoruz, oysa hayat çok hızlı tükeniyor. Hayatın bizi getirip bıraktığı yerde artık bir şeyleri geri çevirmeye, önüne almaya ne derman kalıyor ne de zaman. İnsan hayatının dönüm noktası sayılacak bir konuda karar verirken üzerinde çok özenle durmamız lazım. Çünkü vereceğimiz karar hem dünyamızı hem ahiretimizi, yani sonsuz geleceğimizi şekillendirecek. Tüm insanlığın hesap için bölük bölük gelip toplanacağı o büyük mahkemede sonumuzun ne olacağını, hesabımızın nasıl kapanacağını belirleyecek. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İnşallah bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.